Arkadaşlar herkese merhaba. Dün cihazı aldığımı söylemiştim. Bugün de ancak fırsat bulabildim. Şu an kendi orijinal teybimi çıkarttım. Montajını yapacağım ustamın desteği sayesinde. Şimdi burada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Cihazın arkası bu şekilde düz olduğu için bizim orijinal teybi çıkarttığımızda şu görmüş olduğunuz şu çentikli kısma kadar olan kısmı kesmek gerekiyor. Hani bu arkasında kablo bağlantıları direkt oraya temas ettiği için. Şimdi ilk olarak onu kesmekle başlayacağım. Daha sonra şu dörtlü ve diğer kapı kilidinin açma tuşunun yuvalarını oturtup zaten ondan sonra diğer bağlantılara geçeceğiz. Onları da tek tek anlatacağım. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar kesme işinden sonra hani daha ızgaraları takmadım ama modomot biri yerine oturuyor. Ha evet, renk farkını soranlar olacaktır. Yani gözle görülür böyle çok rahatsız etmez kimisini, kimisini eder ama C Elise'ler için alacaklar olan şöyle şu renk ton farkına baksınlar. Kişinin kullanımına bağlı bir şey diyemeyeceğim. Onun dışında cihazın duruşu şu şekilde oluyor. Diğer işlemleri tamamlayayım. Tekrardan görüşürüz. Bu arada cihazda, aman araçta nereleri kestiğimi soracaksınız. Şuradaki şu çıkıntıyı buraya kadar aldım. Bir de haricen şurada bir şey yuvası vardı. Tabletin soğutucusu buraya denk geliyor. Orayı da mecburen oymak zorunda kaldım. Bu iki yere alınca birebir muntazam oturuyor. Evet arkadaşlar, şimdi cihazı hazırladık. Tuşlarını diğer şeyden soket başlıklarını çıkarttım. Yerlerine monte ettim. Izgarayı çıkarttım. Yerine monte ettim. Tırnakları var zaten, görüyorsunuz. Ben ikisini kırmışım daha önce. Tırnaklarını yerine monte ediyorsunuz. Zaten oturuyor sorunsuz bir şekilde. Şimdi geçelim cihazın kablolama olaylarına. Şimdi öncelikle cihaz üzerine takmamız gereken kablolar var. Şu cihazın güç kablosu. Şu görmüş olduğunuzda CAN bus, yani direksiyon tuşu ve yol bilgisayarını çalıştıracak olan alet bu. İlk önce güç kablosunu şu görmüş olduğunuz yere takıyoruz. Şu kameranın kablosu, o da burada. Şimdi kamerayı muhtemelen bugün bağlayamayacağım, onu gösteremem ama cihazın diğer bütün kablolarını ben size anlatayım. Şu eğer aracınızda amfi, şu pardon gösteremedim. Eğer aracınızda amfi vesaire, hani AUX çıkışı veya arka kafalıklar falan varsa bu kablodan faydalanacaksınızdır. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Ben yine bilmeyenler için açıkladım. Onu da şuraya takıyoruz.
Şu görmüş olduğunuz Exclusive model araçlarda eğer USB girişi orta konsoldaysa bu şekilde bu dönüştürücüyü kullanmanız gerekiyor USB için. Çünkü bizim araçların nerede? Şayet bulursam göstereceğim. Bizim araçların ucu bu şekilde geliyor. Bunu da böyle montaj yapacağız ki bizim yine orta konsoldaki USB ucumuz aktif olsun. Yok orada USB ucu yok derseniz firma onu da düşünmüş. İçinden bu şekilde bir USB de çıkıyor. Hani bunu buradan takıp torpidoya doğru da uzatabiliriz. O tercih size kalmış. Bunu da yerine takalım. Zaten hepsi basit ve anlaşılır bir şekilde. 4 uçlu bir soket. Zaten sadece o var 4 uçlu olarak. Sonra bakın görüyorsunuz şeyin de dönüştürücüsü. Radyo anteninin de dönüştürücüsü var burada. Bunu da bildiğiniz radyo anteni. Şu görmüş olduğunuz uç navigasyonun GPS anteninin giriş ucu. Birazdan onu da bağlayacağım. Dediğim gibi kamerayı şimdi bağlamayacağım. Şu da ekstra olarak kamera ucu ya da çıkışı diyeyim, ikisinden biri. Bunu da yerine bağlayacağım. Arkadaşlar ana güç kablomuzun üzerinde dedim ya CAN bus'la haberleşecek diye. CAN bus'tan daha doğrusu bu kablo demetinden çıkan şöyle bir uç var. 8, evet 8 çıkışlı. 4'ü boş, 4'ü dolu. Onu da yine kablo demetin üzerinde olan şuraya. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şimdi takınca şu yerini göstereyim. Şurada boş olan yere bunu da buraya takacağız ki cihazla haberleşsin. Yani şu an geri görüş kamerası haricindeki bağlantılarımız tamam. Bir yerlerine, soketlerine takalım. Yani bu şekilde takmayı bir deneyim olacak mı bilmiyorum. Zor olacak ama. Şimdi ben kısaca buradan da anlatayım size. Dediğim gibi şu USB ucuydu. Şu USB'ye bağlanacak. GPS buraya bağlanacak. Dörtlünün ucu, kapı açma kapanımının kilit ucu, tetik mekanizması. Şu aracın orijinal güç kaynağından gelen kablo. Bu ikisini birleştireceğiz. Şimdi ben bunları birleştireyim. Cihazı yerine bir oturtayım. Tekrar videoya devam edeceğim. Evet, cihazı yerine oturttum.
Şimdi açılışı yapalım. Şu an ilk açılışı, daha aracın kendi amblemi falan yok. Onlar da zaten yükleriz. Herkes kendi yükler onu. Şu şekilde radyo mesela. Bakın direksiyon tuşları şöyle geniş açıdan göstermeye çalışacağım. Aktif. Radyoda RDS mevcut. Şu şekilde.
Sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor.
Gördüğünüz gibi RDS de mevcut.
Ankara çok bulutlu ve sağanak yağışlı.
Bölünmüş yolun bir
Dokunmatiği çok iyi. Benim hoşuma gitti.
Soğukta bile inse vahiy. Soğuk.
Aracın şöyle bir menüsü var. Şuradan araç ayarlarını yapıyorsunuz. Bana Enis Bey kendi yaptırdı. Şimdi çıkacak mı emin değilim ama mesela az önce kapı açıldığında mesela kapı açığı falan göstermişti araç ayarlarından. Şuradan araç yol bilgisayarı görünebiliyor. Şu an gördüğünüz gibi. En sonki benim yol bilgisayar verileri de bu şekildeydi. Şöyle. Bunları tabii öğreneceğiz. Ama şu an aktif olduğunu, aktif olarak çalıştığını söyleyebilirim. Benim de merak ettiğim konu lastik basınç sensörü. Onu da birazdan firmayla görüşeceğim, Enis Bey'le görüşeceğim. En son montajdan sonra tarif ederim dedi. Bir o kaldı. Onun dışında cihaz gerçekten güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hani ben yaklaşık bir yarım saat 45 dakikada bütün işini bitirdim. Yarım yamalak bilmeme rağmen. Durum bu şekilde.
Bir kez kaçtı bu
Hatta size şuradan USB
peki o sahiller unutuldu.